Abi büyük topuklarım. Geliyor vallahi geliyor, bana geliyor. Abi geldi. Abi geldi. <laughs> Abi o geldi. Aa. Sen niye öyle onunla anlaşabiliyorsun? Kızdı. Büyük kızdı. Kızdırdık.
Şimdi abi bak unutmayın.
Ağzımıza sıç.
Var bende, tamam.
Ağzımıza sıç. Abi.
Odun unutmayın ha.
İçerideymiş.
<laughs> Gel benim yanıma gel. Benim yanıma.
Abi bunlar gitti. Gitti biz. Cengiz abi gözünü seveyim bırakalım gidelim. <laughs> Abi bırak bak yol yakınken dönelim Cengiz abi. <laughs>
Şu bebeği
Oğlum bak akıllı olun lan. Her zaman abiniz olmaz ya.
Abi 3 tane
Ablacığım hep bu p***ler yüzünden bak benim seninle bir olayım yok. Gözünü seveyim beni sal gideyim.
Kibriti bir alın abi. Şurada kibrit ya da orada kalsın. Geliyor geliyor.
Geldi.
Al Emrah. Emrah. Şunu al şunu.
<laughs>
Dur abi dur.
Aha, tamam hadi oyuncak bebeğim ben. La la. Ablacığım şş. Yalnız bak böyle bırakıp gitmek oluyor mu? Ha?
Abi.
Yaptım bir numara.
Emrah diyorum ki sağlam bebe şey al.
Gel gel abi yukarı gel.
Ha, oluyor mu ablacığım böyle numaralar ha? Ha, bir haykırmalar, bir hönkürmeler. Ufacık bebeğiz şurada ne geliyorlar da.
Bu son bebek bence tahminim ya. Merdivendeki anahtarları al abi. Kapıları açmak için lazım oluyor ya.
Ha geldi.
Aa, beni bıraktı abi diye yüklendi direkt.
<laughs> Abi artık tanıştık biz onda ya. Bir numarası olmaz bana yani. <laughs> Ya ablacığım neredesin? Bak. Abla.
Anahtarları aldım.
Geri geliyor.
Dur şimdi nerede? Abla gel gel bak buradan gittiler. Bak bak buradan buradan gel gel. Bak sola dön. Dön sola. Dön. Dön git ablacığım bak ben sendenim. Abla şşt, abla şşt, ben sendenim senden. Şşt. Allah. Arkadaşlarımızı da ağız tadıyla satamıyoruz ki.